Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün arkadaşlar bir challenge var. Durun bekleyin. Evet arkadaşlar. Burada su var. Bu su yalnız soğuk su. Yani şu an bu su soğuk. Yani normal su değil. Bu su soğuk. Yani soğuk su işte. Bu eğer 15 tane şınav çekemezsem bu suyu içmek zorundayım ama 15 şınav çekemezsem. Ya da 20 olsun, 20. Hadi başlayalım şınava. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Çekemedim ya. Mecburen içeceğim. Oğlum ya ben niye içemedim ya? Yapamadım. Bu arada bu su çok soğuk. Yani soğuk işte. Ve şöyle bir challenge var. Bu suyu, yani bu soğuk suyu 10 saniye içerisinde içmeye çalışacağım. Hakkınızı helal edin. Arkadaşlar 10'a kadar sayın. 3, 2, 1. Bitti. Evet arkadaşlar. Bugün bir challenge yaptık ve bitirdik. Yaptık challenge'ı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.